Büyüklerin nasihatlerine, tavsiyelerine, vasiyetlerine harfiyen uymak lazım. Üç günlük geçici dünyada, hani Enver abinin meşhur bir sözü vardı. Efelik satmak zamanı değil şimdi. Onun için kimseyi kırmadan, dökmeden, ahirete kul hakkı olmadan. Çünkü kul hakkı çok çetindir buyuruyor. Hatta Enver abi anlatırken bunu kul hakkından peygamberler bile korkmuş buyururlardı. Diğerleri Allah Teala dilerse affedebiliyor. Ama kul hakkını affetmiyor. En mühimi de bu kul hakkının en çoğu da evinde hanımıyla olandır. Onun için aman hanımlarınızı kırmayın, üzmeyin. Yani ki bir dünya işi için değmez. Namazını kılıyorsa, tesettürüne dikkat ediyorsa bu cennet nimetidir. Ömer abi bunun üstünde çok dururdu. Bu devirde bu konulara dikkat ederek yaşamak çok zor ama bunlara dikkat edebilen de çok büyük ecir, sevap kazanır. Mükafatı büyük. Tabi dikkat etmeyince cezası da büyük olur. Yani başkalarının, yabancılarınkine benzemez. Sevabı da cezası da. Allah Teala'ya yakın olanlar, Allah Teala'nın sevdiği kişiler ufak bir sevaplarına başkalarına verilenden binlerce kat fazla verilir. Eshab-ı kiramın diğer insanlara üstünlüğü gibi. Eshab-ı kiramın bir avuç arpa sadakasına verilen sevap başkalarının daha kadar altın vermesinden daha fazladır buyuruyorlar. Eshab-ı kiramın derecesi öyle büyük. Niye? Allah Teala'ya yakın insanlar. Dereceleri büyük insanlar. Onun için aldıkları mükafat büyük. Peki ceza? Evet. Hatalarına ceza da büyük. Mesela bir insan zekat vermese bir Müslüman büyük günaha girer. Ama Salebe zekat vermeyince mürtet oldu. Ceza da büyük, mükafat da büyük. yüz metreden düşen insan ile bir metreden düşen insan arasında fark vardır. Yabancı insanlar, yani Allah Teala'dan uzak insanlar, bu işlerin inceliğine vakıf olmayan insanlar yaptıkları hatalarda bir metreden düşen insan gibidir. Ama bu işlerin inceliğini bilenler aynı hatayla yüz metreden düşmüş gibi olur. Daha büyük ceza alır. Padişahın yakınında vezir ufak bir iyiliğine bir sürü mükafat alır, bir kese altın alır. Ama köylü vatandaş ondan daha çok iyilik etse duyulmaz bile, duyulsa da alacağı en fazla bir altındır. Azdır ama saraydakinin alacağı mükafat çoktur. Ama ceza da öyle. Dışarıdaki birisi köylü vatandaş padişaha hakaret etse duyulmaz bile, duyulsa da bir ihtar alır en fazla. Ama saraydaki birisi vezir kaşını çatsa kendisi gider. Alacağı mükafat da büyük, ceza da büyük. Niye? Yakınlığı çok. Yakın olunca mükafat çoktur, ceza da çoktur. Uzak olunca mükafat da azdır, ceza da azdır. Yakın olmak, Enver abinin tabiriyle ateşten gömlek giymek gibidir.
Buyururlardı. Ateşten gömlek giymek gibidir. Bu ateşten gömleğin içinde yanmadan durabilirse çok mükafatı var. Ama her an yanma ihtimali de var. Ateşten gömlek giymek gibi buyururlardı. Onun için Allah Teala ne kadar bir kulunu severse ona o kadar çok nimet verir ama o kadar da sıkıntı verir. Neden peki sıkıntı veriyor? İnsan başı derde girdiği zaman veya hasta olduğu zaman, sıkıntıya düştüğü zaman Allah der, elini açar, dua eder, Rabbine yalvarmaya başlar. Ya Rabbi der, ben ettim sen etme, günah ettim, affet ya Rabbi der, yalvarmaya başlar. Ama sıhhat yerinde, zenginliği yerinde, hiçbir sıkıntısı yok. Bu efelenmeye başlar. Allah Teala unutmaya başlar. Şimdi hangisi kıymetli bunun? Allah Teala sevdiği kuluna sıkıntı verir. Ama mükafat da verir. Sevmediğine sıkıntı da vermez, mükafat da vermez. Firavun dört yüz sene yaşamış. Bir kere olsun başı ağrımamış. Sıhhati yerinde. Yokuş yukarı giderken atının arka ayakları yükselirmiş, düz gidiyor gibi kolay çıkarmış yokuşu. Eniş aşağı inerken atın ön ayakları yükselirmiş, düz yolda gider gibi kolayca enişe inermiş. Ama kendini ilah zannetmiş sonra. Halbuki atının ayağı tökezleseydi, düşseydi attan, bu benim başıma nereden geldi diye bir yaratıcının olduğunu, kendisinin ilah olmadığını anlardı. Allah Teala onu sevmediği için bu ikazı yapmıyor ona. Her nimeti veriyor önüne, yeter ki beni hatırlamasın diyor. Halbuki sevdiği kullarına ise kemendi mahbub diyor. Derdü bela kemendi mahbub est diye geçiyor mektubatta bu. Sevdiği kullarına dert verir, sıkıntı verir, hastalık verir, fakirlik verir. Dünya böyle zaten. Dünyayı sevmediği için Allah Teala her çeşit sıkıntıyı verir, yeter ki beni ansın der. Kendini anması için verir. İşte insan da düşünmeye başlar. Allah Teala bizi sevmiyor da böyle hep dert, sıkıntı veriyor. Hayır, sevdiği için veriyor. Sevmediklerine vermiyor. İnsanın haddini bilmesi kadar güzel bir şey yok. Enver abi bunu söylerdi eskiden, çok söylerdi. Efelik satmak zaman değil şimdi bu heriflerde. Kul olmak zamanı. Emir vermek sevdası, huyu insanın hücrelerine işlemiş. Nefisten geliyor tabi bu. Dışarıda kimseye emir veremezse evde hanımına emir vermeye kalkarmış. Onu ezmesine lüzum yok. Yani emir vermeye de lüzum yok. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Beytülmal'a ait mumlarla devlet işini yapıyor. Şahsi işi olduğu zaman onu söndürüyor, kendi şahsi mumunu yakıyor. Mumu yakmak için kalktığı zaman yanındakiler emretseydiniz biz yapardık, siz niye yoruluyorsunuz demişler. Değişen bir şey olmadı ki. Daha önce de Ömer'dim. Bunu yaptıktan sonra da Ömer. Değişen bir şey olmadı demiş. Emir vermek lüzumsuz bir şey aslında. Hoş bir şey de değil. İbrikçi başı olmak var ya, helal bekçisi, tabi sözü hiçbir yerde geçmiyormuş. Helal bekçisi kendisi. Bir gün birisi girerken helaya, tabi herhalde çeşmeler yok o zamanlar. İbrikler var dışarıda. İbriği alıyor gidiyor içeriye. Dur demiş, onu almayacaksın, ötekini alacaksın. Adamcağız aceleyle tamam demiş, onu koymuş, ötekini almış, girmiş helaya. Çıktıktan sonra onunla bunun farkı ne? Ya demiş, benim sözüm hiç mi geçmeyecek ya demiş. Dünya bu. Bütün hataların başı Ölümü unutmaktan geliyor. Ölümü unutursa insan her çeşit hata yapabiliyor. Ölümü unutmazsa, nasılsa ölüm var. Belki yarın, belki yarına bile çıkılmaz. Onun için değmez suç işleme dünyada deniliyor. O kadar çabuk geçiyor ki göz açıp kapayıncaya kadar bir ömür geçiveriyor. Yüz sene evvelki vefat etmiş dedemizi bilmiyoruz. Adını bile bilmiyoruz. Dedemizin dedesi mesela. Adını dahi bilmiyoruz. Böyle birisi gelmiş mi, nerede yaşamış, ne iş yapmış bilmiyoruz. Peki yüz sene sonraki gelecek torunumuz bizi bilecek mi? Maalesef unutulacak. Mübarekler öyle buyurmuşlardı. Ölünce toprak olacağız buyurdular. Sonra bir rüzgar gelecek, savuracak. Toprak olarak kalsak gene iyi buyurdular. O da kalmayacak. Rüzgar alıp götürecek buyurdular. Dahası var buyurdular. Unutulacağız buyurdular. Yani tabii kendileri için değil de siz unutulacaksınız demek. Böyle bir gelmiş mi, gelmemiş mi, efelik mi taslamış, ne yapmış, bunları da bilen kimse kalmayacak. Ama her şey ahirete intikal edecek. Orada hesap verilecek. Çok tehlikeli bir iş. Onun için bu dünyanın buyurdular varlığına ve yokluğuna, yani vücudine ve ademine, üzülmeye ve sevinmeye değmez. Vücudine ve ademine, sevinmeye ve üzülmeye değmez. Ölüm var çünkü. Ölüm var. Pek yakın. Ölümü unutmamak. Demek ki Lokman Hakim Hazretleri'nin oğluna yaptığı en mühim dört nasihatın ikisi unutulmayacak şeyler, ikisi unutulacak şeyler. Hiç unutulmayacak şeyler bir diyor Allah-u Teala'yı unutma, iki ölümü unutma. Veysel Karani Hazretlerine gelmişler, aramışlar, bulmuşlar, bir sual soruyorlar. Bize ne nasihat edersin diyorlar. Buyuruyor ki, yattığın zaman ölümü yastığın altında bilmezsen, kalktığın zaman ölümü karşında göremezsen sana ne nasihat fayda eder diyor. Ölüm, ölümden bahsediyor. Yattığın zaman yastığın altında ölümü bileceksin. Kalkınca da uyanınca da ölümü karşında göreceksin. Niye? Ha, ona göre yaşarsın o zaman. Ölüm var nasıl olsa diye. Dünyaya o zaman insan kıymet veremez. Nasıl olsa ölüm var diye. Şimdi insanlar mesela üç senelik, beş senelik, on senelik planlar yapıyorlar. Ölüm bu kadar yakın yani. Onun için bu kadar yakın olan ölüm varken kırma, dökme hiç lüzum yok. Dünyada ebedi kalmayacağız çünkü. Dünya geçici bir yer. Esas yerimiz burası değil. Her hareketimizde ölümü düşünmemiz ve mübarekleri, emel abileri düşünüp onlara talebe olmaya layık hale gelebilmemiz için uğraşmalıyız. Hiç kimseyi de kırmadan, kızmadan. Evde hanımları da kırmadan, üzmeden. Çünkü ölüm var. Öldükten sonra dünyadan mal, mülk, para götüremediğimiz gibi bari günah da götürmeyelim.